Merhaba sevgili izleyiciler. Ayın 9'unda 9 Haziran'da öğleden sonra 16.09'da Yay burcunun 18 derecesinde dolunay meydana gelecek. Evet, dolunaylar genellikle özellikle hangi burçta oluyorsa o burcun enerjilerini daha da yoğunlaştırır, daha görünür hale getirir. Ve yeni ayda atılmış bazı tohumların, oluşmuş bazı düşüncelerin, fikirlerin olgunlaştığı, girişimlerin biraz daha kendini gösterdiği, sonuç verdiği dönemlerdir. Ruhsal anlamda da güçlü farkındalıklar edinebiliriz. Değişim ve dönüşümlerle ve sonuçlanmalarla karşılaşabiliriz. Yay genel anlamda zodyakta 9. evi yönetir ve ateş elementinin değişken nitelikli bir burcudur. Enerjimizin yükseldiği, motivasyonumuzun arttığı, yeni deneyimlere daha hevesli, daha cesurca girişmek istediğimiz bir dönemdeyiz. Dürtüsel davranabiliriz olaylar karşısında. Bu nedenle hani duygularımızı, hareketlerimizi biraz daha kontrol altında tutmamız gerekiyor. Aynı zamanda dolunaylarda hem ruhsal hem bedensel olarak daha hassas olmamız, etkilenmemiz de mümkün. Günlük hayatımızda da beklemediğimiz sürpriz durumlar oluşabilir. Gerek kişisel hayatlarımızda gerek yakın çevremizde biraz daha olayların hızlandığı, daha aksiyonlu dönemlerdir dolunaylar. Bu da bizi şaşırtabilir, panikletebilir, heyecanlandırabilir. Yay dolunayı genel anlamda yabancı kültürler, bizim uzak hedeflerimiz, uluslararası her türlü iş, işbirliği, ticari faaliyetler, uluslararası ilişkiler, turizm, seyahatler, uzak seyahatler özellikle, gümrük işleri, vize işleri, pasaport işleri olabilir. Akademik konular, üniversite eğitimi, akademisyenler, hukuksal konular, yine hukuk adamları, din ve maneviyatla ilgili konular, din adamları, dini yerler, Yay burcu tarafından yönetilir, temsil edilir. Yay burcu aynı zamanda medya, yayıncılık, basınla ilgili her türlü faaliyet, gazeteciler, basın mensupları, medya alanında çalışanlar, ulaşım, deniz yolları, hava yolları, hava alanları yine Yay burcu tarafından temsil edilir. Bu konular dolunay haftasında görünür hale gelebilir. Önemli kavramlarla karşılaşabiliriz. Türkiye'de dolunay an haritasında terazi burcu yükseliyor ki terazi burcu da biraz daha böyle ilişkiler, işbirlikleri, ortaklıklar, siyaset, diplomasi ki bu toplumsal alanda ülkeler arası ilişkiler ve diplomasi de olabilir. Hak, hukuk, adalet, eşitlik gibi konular bazı hukuksal davalara da işaret ediyor. Jüpiter yönetici gezegen, Yay burcunun yöneticisi, Aynı gün ileri harekete geçmek üzere durağanlaşacak ve tabii ki etkisi oldukça yoğun. Jüpiter de Terazi burcunda, o da özellikle işbirlikleri, ilişkiler, siyaset, diplomasi gibi konulara burada dikkat çekiyor. Bu konular da görünür hale gelecek. Bazı kararlar alabiliriz. Ve doğum haritalarımızda Yay burcu ile beraber Terazi burcunun da bulunduğu ev alanlarında yine dolunay etkileri kendini gösterebilir, hissettirebilir. Dolunay en fazla değişken burçları etkiliyor tabii ki. 6-13 Haziran arası doğan ikizler burçları, onlar özellikle ilişkileriyle ilgili ciddi kararlar verebilirler bu dönemde. 6-13 Aralık arası doğan yaylar, onlar hayatlarının her alanı ile ilgili ciddi kararlar verebilir, dönüşümler yaşayabilirler. Biraz daha toplumda da öne çıkacakları, fark edilecekleri bir süreçteler. Özellikle doğum günleri de 6-13 Aralık arasıysa yay burçlarının bu yıl, özellikle bu yıl gerçekten onlar için önemli. Hayatlarında önemli dönüm noktaları, önemli kararlar verecekleri, ilişkileri veya kariyerleriyle ilgili dönüşümler yaşayabilecekleri bir yılda olduklarını söyleyebilirim. 4-11 Eylül arası doğan Başak Burçları sizin için de önemli bir dolunay. Özellikle eviniz, yuvanız, aileniz, ebeveynlerle ilgili konulara biraz daha dikkat çekiyor. Ve 8-15 Mart arası doğan balık burçları, siz de en fazla kariyer alanında etki alıyorsunuz. Tabii ki bu burçlarla beraber, öz burçlarla beraber özellikle yükselen burçlara göre takip etmenizi öneririm. Çünkü yükselen burçlara göre dolunay etkileri biraz daha belirleyici olabilir. Hazırladığımız haftalık ve aylık videolarda dolunay etkilerini lütfen öz burcunuzla birlikte yükselen burcunuza göre de mutlaka takip ediniz. Hoşça kalın.